Herkese günaydın. Herkese günaydınlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. <laughs> Bugün günlerden salı ve biz kahvaltımızı yaptık. Anne oğul az önce tabaklarımızı kaldırdım. Şöyle sularımız kaldı. Ve şimdi oğluşumla üzüm keyfi yapıyoruz. O da çok sevdi. Ben de yiyorum zaten biliyorsunuz ki. Şu an onu çiğniyor ve çok komik ağzı. Zeyd Mirza, sevdin değil mi? Anne sana her gün veriyor üzüm. <laughs> Artist. Artist. Bir de atlette dolaşıyor. Allah'ım çıldıracağım. Bir de atlette dolaşıyor ya. <laughs> Evet. Atlet o. Nein. Hayır. Oğlum atletini yeme. <laughs> Şımardı. Ne oldu? Tabii karnın doydu. Şimdi biraz yine oyun oynarız değil mi? Zaten yerde oyuncakların duruyor. <laughs> Kuşum benim ya. Bu arada yaklaşık bir haftadır arkadaşlar kahvaltıda kahve içmiyorum. Aslında çok çok azalttım. Gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. 3 günde bir içiyorum. 3 gün arayla genelde yapıyorum ve akşamları içiyorum. Yani bilmiyorum. Aslında çok kahveyi seven bir insanım ama değerlerimi düşündükçe ondan bile vazgeçebiliyormuş insan. Bunu anladım. O yüzden bolcana su tüketiyorum. Oğlum da aynı şekilde. Bu arada masanın görünümüne kusura bakmayın. Şunu şöyle toplamıştım. Öyle burada da oğluşumun yağlı bezi falan var. Islak mendili. Böyle şu anlık evdeyiz. Bir ev işlerimi halletmem lazım. Ufak tefek yapılması gerekenler. Sonra oğluşumla oynarız zaten. Sonra babamız da gelir. Değil mi? Akif de işten geldikten sonra birlikte alışverişe gideceğiz. Çünkü buzdolabında hiçbir şey yok yani. Çok az bir şey kaldı. O yüzden mutlaka alışverişe gitmemiz lazım. Herkese ertesi günden günaydınlar arkadaşlar. Şu an dünden bugüne ani bir geçiş oldu ama dün inanın bana hiçbir şey çekemedim. Çünkü kabus gibi bir gün ve bir geceydi. En son zaten açılışı yaptım. Öyle de kaldı yani hiçbir şey çekmedim. Çünkü Zeyd Mirza huysuzlaştı. Sonra gece de zaten hastalandı. Ateşi çıktı. O yüzden bıraktım yani her şeyi. Dedim bugünden devamı çekeyim ve anlatayım size olan biteni.
Dün Zeyd Mirza yani gece hiç uyumadı. Gerçekten doğru düzgün hiç uyumadık. Saat 4.30 gibi biraz yattı ama işte 8.30'a kadar o kadar çok kez uyandı ki gerçekten sayamadım artık. Her bir 15-20 dakikada uyandı ve ağladı. Hem biraz ateşi vardı. Hani çok şükür çok yüksek bir ateşi yoktu ama fitil falan yaptım. Onun dışında burnu tıkalıydı ve o yüzden de yatamadı. Ve sürekli de uyandı burnu tıkalık olduğu için. Hemen gittim bir soğan kestim ve başucuna koydum. O yine biraz faydası oldu. Böyle o yüzden halimden de bence anlıyorsunuzdur ne kadar yorgun ve bitkin olduğumu. Yani insanın çocuğu hastalanınca gerçekten yani dünyam başıma yıkılmış gibi oluyor. Moralim o kadar şu an böyle modum düşük ki ama modumu yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü hastalık bu yani, herkes hastalanıyor, iyileşiyor. Şimdi çok şükür daha iyi. Şu an yine biraz bir kestiriyor ama uzun yatmaz zaten. Ben de ona birazdan kahvaltısını hazırlayacağım ama yer mi yemez mi inanın bilmiyorum. Ben yine de bir hazırlayacağım her şeyden artık ne kadarını yerse yani. Yeter ki midesinden bir şey geçsin çünkü gece hiç mama da içmedi. Normalde bir şişe içiyor geceleri. Yani bir şişe de işte 120 milim falan oluyor genelde. Onu da içmedi. Böyle o yüzden şimdi bir dolu dolu kahvaltısını hazırlayacağım birazdan. Umarım yer. Günlerden de bugün yok, çarşamba aynen. İşte evdeyiz. Bir oğlum iyileşsin. Hava da zaten bugün çok buruk. Dün yağmurluydu bayağı. Dün bir de biz ne yaptık? Kahvaltı falan ettik. Kısa bir market alışverişine gitmek zorundaydım. Evde hiçbir şey yoktu. Akif'le beraber gittik ama Türk marketini yetiştiremedim. Eve geldik. Sonra zaten akşama doğru başladı yani. Zeyd iyice huysuzlaştı. Sonra biraz böyle vücut ısısı ısınmaya falan başladı. Anlamıştım yani gece zaten kötü geçeceğini ama şu an çok şükür daha iyi arkadaşlar. Böyle ne yapalım, elimizden bir şey gelmiyor yani. Eminim sizler de çok üzülüyorsunuzdur çocuklarınız hasta olunca. Ama hayat bu, durum bu. Neyse çok fazla şey yapmayayım, sizin de içinizi sıkmayayım, karartmayayım. <laughs> Benden de zaten böyle alışkın değilsiniz. Evet, kahvaltısını hazırlayayım, onu doyurayım. Sonra ben kendi kahvaltımı yaparım. Ben şu an zaten hiç aç değilim. Ve dün de uzun bir süreden sonra donat yedim tatlı niyetine. Sonra chips yedim. Chipsi en son ne zaman yediğimi hiç hatırlamıyordum. Biraz chips yedim. O yüzden şimdi hiç aç değilim.
Böyle. Neyse hadi kahvaltısını hazırlayalım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet, oğluşumun kahvaltısı hazır arkadaşlar. Böyle tabağını hazırladım. Bunlar zaten kahvaltıda genelde en sevdiği şeyler. Bir tane yumurta kırdım. Avokado ve böyle tahıllı ekmek arkadaşlar. Yani yarım şöyle küçük bir tahıllı ekmek. Artık ne kadarını yerse. Bir de malum hastaydı. Şöyle normal yoğurt. Üzerine biraz keçi boynuz özü pekmezi ekledim. Artık bu pekmezi zaten ben de yiyorum. Takipçimin biri yazmıştı ki demirini fazla yükseltmiş. Yani çok iyi gelmiş. O yüzden ben de gittim demir Ayşe'ye aldım. Keçi boynuz özü pekmezi aldım. Zeyd'e de yedireceğim. Bu arada arkadaşlar sizlere indirim kodumu hemen vermek istiyorum. Yine tabii Twist Shake'den. Biz zaten Twistshake ürünlerini çok severek kullanıyoruz. Artık sanırım dememe gerek yok. Çünkü neredeyse her videoda görüyorsunuz. Mesela şöyle tabaklarda şöyle matı var ve tabak bakın yukarı kalkmıyor. Yani hiçbir şekilde çocuk bunu yukarı çekip atamaz. Onun dışında bu suluğumuzu çok fazla kullanıyoruz. Bunlar böyle pipetli. Şöyle göstereyim ve su akıtmıyor arkadaşlar. Yani pratik oluyor. Şöyle ağzını da kapatabiliyorsunuz. Ve size tavsiye edeceğim şey bu termos. Bunu ben o kadar sık kullanıyorum ki mesela Zeyd Mirza daha küçükken sürekli yanımda gezdiriyordum ve şimdi hala dışarı yemek götürdüğümde bunun içine koyuyorum. Bu termos hem soğuk tutuyor hem sıcak tutuyor. Zeyd Mirza da bisikletinin zilini çalıyor şu an. Ve pratik olan içinde kaşığı falan var şöyle. Güzel gayet. O yüzden tavsiye ederim. <laughs> Zil çalıyor arkadan. Evet, indirim kodum arkadaşlar 20 Akif Rümeysa her zamanki gibi. Ayda bir kere zaten aktif oluyor. Ben de sizlerle tabii ki de paylaşıyorum. Her şey geçerli. Mesela indirimde şu an yani %50 indirim var ve ekstra benim kodumu verirseniz %70'e kadar indirimler olacak arkadaşlar. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Bu da şimdi benim kahvaltım arkadaşlar. Şöyle bir tane avokadolu ekmek, bir de yarım şöyle yaptım. Domates, zeytin, birazcık elma ve kayısı. O zaman bana afiyet olsun. Evet, biz şimdi oğlumla odasında oyun oynuyoruz. Şöyle body'si ile duruyor. Şu an altını değiştirdim. Taytını çıkardım arkadaşlar. Çünkü ev zaten çok sıcak. O da biraz böyle dursun daha iyi. Ateşi şu an yok. Sadece böyle hafif biraz sıcak. Ama daha iyi. Değil mi oğlum? Bu akşam inşallah yani bu gece daha iyi geçer diye umuyorum arkadaşlar. Zeyd bak. Azad'ın motoru. Dit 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 dit. Çekilin yoldan. Dit dit dit. <laughs> Tamam annem. Bakın elinden alınca oluyor.
İkisini birlikte mi kullanacaksın? Zeyd Mirza. Ama bir tanesini anne sürsün. Bir tanesiyle anne oynasın, olmaz mı? <laughs> Heh, onu da al ağzına. Aferin çocuğum. Aferin. Bu arada kollarına bakar mısınız? Yüzündeki benekler kollarında da var. Yüzü biraz düzeldi derken bu sefer de koluna vurdu. Ama doktora göstermiştim yani. Bakın şu an daha iyi belli oluyor. Korkulacak bir şey değil demişti. Sadece cildi hassas diye öyle dedi. Bilmiyorum artık doğru mu <laughs> doğru değil mi ama önemli bir şey yokmuş. Bak dolabı açmaya çalışıyor. Ben hep bu dolabı açınca içinden bir şeyler çıkartıyor Bücür Bey. Bücür'e bakın Allah aşkına. <laughs> Bücürük. Ağlama, ne oldu? Mız mız. Mız mız. Bak bir sürü oyuncağın var, görüyor musun? Her yeri yine döktük. Aa, aslan kardeşi buldum. Merhaba. Benim adım Aslan kardeş. Senin adın ne? <laughs> Senin adın ne peki? Ama saçlarımı yolma, üzülürüm. Bak bu böyle cici. Cici. Sen de cici yap. <laughs> Tatlı mı aslan? Aslan kardeş. <laughs> Yerim ben seni ya. Bak zürafa kardeş de burada, zürafa. Merhaba, benim adım Zürafa. Peki senin adın ne? Senin adın ne? Ay saçlarımı yolma, saçlarımı yolma lütfen ya. <laughs> Yerim ben seni. Yerim ben seni. Nereye bakıyorsun? Hı? Evet, Zeyd şu an bayağı acıktı. Hemen şöyle tabağını hazırladım. Yer mi bilmiyorum çünkü kahvaltıda da ekmeğini, avokadosunu, yoğurdunu yedi sadece. Tamam annem, hadi gel. Gel içeri gidelim. Sadece yumurtasına dokunmadı arkadaşlar. Normalde yumurtayı çok seviyor ama yemedi. Şimdi öğle yemeği yiyecek. Arkadaşlar şöyle bir kendime geldim. Gerçekten yorgun hissediyordum. O yüzden duş iyi geldi. Tabii Akif geldi diye girebildim. Normalde hep akşama kalıyor ama Akif bu aralar sabah 5'te işbaşı alıp 3'te işi bırakıyor. O yüzden hemen gelir gelmez ben bir kendimi duşa attım arkadaşlar. Akif de Zeyd Mirza ile ilgilendi. Ve şu an Zeyd Mirza ikinci uykusuna yattı. Bir kere bahsetmiştim artık bir uykuya geçti diye ama şimdi hasta diye çok yorgun. Gece de uyuyamadığı için şimdi tekrar bir yatırdım yatağına. Hatta 5 dakika falan oluyor. O yüzden biraz sessiz konuşmaya çalışacağım. Uyanmasın diye. Ben şimdi hemen saçlarımı tarayacağım. Ondan sonra ben de biraz uzanacağım. Gerçekten hiçbir şey yapmayacağım. Çamaşır çalıştırdım. O yıkansın dursun. Mutfağım deseniz zaten toplu. Onun dışında akşam için pilavım hazır ama yanına henüz bir şey yapmadım. Sanırım köfte yaparım, bilmiyorum. Yani pratik şeyler. Ama daha aç değiliz. Saat de daha erken zaten. O yüzden şöyle bir saçımı tarayacağım. Hatta örmeyi düşünüyorum. Hani çok döküldüğü için örünce daha iyi. En azından her yer saç olmuyor. Şöyle spreyimi sıkıyorum. Böyle. Ondan sonra da bir televizyon keyfisi yaparız. Bu arada size bir dizi önermek istiyorum. Birçoğunuz eminim görmüştür bile veya izlemiştir. Netflix'te Kuş Uçuşu. Aşırı aşırı güzel bir dizi. Yani mutlaka izleyin. Ben gerçekten onu hemen bitirdim. Yani zaten Netflix'te böyle güzel dizi olunca hep bağımlılık yapıyor. İnsan hemen bir oturuşta bitiriyor. Bayağı beğendim. Yani sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an saçımın yine ne kadar döküldüğünü görüyorum. Ama artık öyle takmıyorum. İyi düşünüyorum. <laughs> Çünkü ilaçlarımı kullanıyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum. Düzeleceğiz inşallah. Hani bir şey var ya, ne zaman baba mezara girince mi? Ama bakın. Ay bir sürü. Gözüküyor mu kız? Yani durum bu. Ya ben var ya her zaman markete gidince portakal suyu almayı unutuyorum ya. Resmen var ya aklım yok. <laughs> Aklım nerede? Portakal suyuyla içmek istiyorum haplarımı. Eczaneci de öyle önermişti ama her gittiğimde portakal suyu almayı unutuyorum. Şaka gibi. Neyse yarın çıktığımda alırım. Çıkarsam tabii, Zeyd'e bağlı. Eğer iyi olursa Mülla'ya falan gideriz. Çünkü makinemin deterjanı falan da bitti. O tür şeyler alınması gerekiyor. Bakalım artık. Yarın ola hayrola. Bu arada Zeyd yemeğini gösterdim mi size? Ha, gösterdim öğle yemeğini. Hepsini bitirmedi. Biraz pilav kaldı ve biraz brokoli kaldı. Karnabaharı ben yedim. Zaten sadece bir tane haşlamıştım ama onu yemedi. Çok fena ya vallahi.
Brokoliyi de sade bir şekilde yemiyor bu arada. Yoğurtla karıştırınca küçük küçük öyle yiyor. Yoksa asla böyle alıp kendisi ısırmaz. Keşke böyle yese ama yemiyor. Ben de tabii zorlamıyorum ama yine de ikram ediyorum ona. Yediği kadar artık. Şöyle iki tane örgü yapacağım. Şu an gerçekten çok komik görünüyorum arkadaşlar. Saçlarımı ördüm. Şimdi gidip buzluktan dondurma alacağım. Böyle minnak minnak dondurmalar aldık. Çok tatlılar. Ondan alacağım ve televizyon izleyeceğim. Yeni bir dizi çıkmış. Seversin. Bir bakalım nasılmış. Evet, bu arada arkadaşlar unutmadan bir şey göstermek istiyorum. Soru cevap videomdaki sürdüğüm ruj merak edilmiş. O yüzden buradan kullandığımı göstermek istiyorum. Bu ruju birkaç kez sizinle paylaşmıştım. Şöyle göstereyim. Bu ruj arkadaşlar Primark'a ait. Numarası yok galiba. Aynen. Ama şey yazıyor. Şöyle Satin Lux görüyorsunuz. Ultra Glossy yazıyor. Yani böyle biraz simli bir ruj ve benimki bakar mısınız bitmiş resmen. Primark'a gidince bakacağım, varsa stok yapacağım gerçekten. Çünkü çok iyi ve fiyatı çok uygundu. Ben bunu geçen yaz aldım. Şimdi bakacağım, varsa tekrar alacağım mutlaka. Çünkü Primark'ın rujları gerçekten çok güzel. Dediğim gibi bunu sürmüştüm o videoda ve herhangi bir dudak kalemi. Şu an tam hatırlamıyorum ama sanırım ya bunu sürdüm. Yani herhangi bir nude rengi kullandım. Ya bu ya da bu. Yani hep değişiyor gerçekten. Bu hangi marka? Kız. Bu galiba Catrice mi? Yok, Catrice değil bu. Markası mı silinmiş? Ha, bu Rival'miş arkadaşlar. Rival de Loop. Bu da Look. Yani aslında fark etmiyor markası. Dediğim gibi nude olması yetiyor. Bu da kullandığım ruj. Şunun tipine bir bakar mısınız arkadaşlar? Annem Seyit Mirza birazdan uyuyacak. Yatağa getirdim. Şöyle pijamalarını da giydi. Altını da aldım. Bu arada arkadaşlar çarşafını makineye attım. Yıkanıyor. O yüzden şimdilik şöyle müssin, yani büyük bir müssin bezi vardı. Onu serdim. Bilmiyorum acaba terletir mi terletmez mi ama genelde müssin bezleri terletmiyor herhalde. Neyse gece bakacağız artık. Değil mi oğlum? Ama çok güzel, kocaman, üzerinde hayvancıklar varmış. Değil mi bir tanem? Bu arada önce biraz ateşi yine çıktı. Şimdi tekrar yok. Bakalım gece nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Umarım bu gece rahat uyur benim oğluşum. Değil mi annem? Öyle masum masum bakıyorsun. Ayaklara hele ayaklara bakın ya. <laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, Seyit Mirza az önce uyudu. O yüzden şu araya geldim sesim gitmesin diye. Çünkü daha yeni daldı uykuya. Buraya da boyum yetişmiyor. O yüzden sadece bu kadar gözüküyorum. <laughs> Ayna yukarıda olduğu için. Ama bu ayna zaten hani kendimize bakmak için değil, öyle süs niyetine. Şöyle bu aynam biliyorsunuz eski evde de vardı. Burada bu şey olduğu için böyle yan dursun dedik en azından. Buralarda biraz dağınık galiba. Bu neyin fişiyse kız. Neyse. Böyle ben de aslında uyusam var ya ne güzel olur. Sabaha çok fit olurum. Çünkü gece uyku uyuyabileceğiz mi inanın bilmiyorum. Eğer dünkü gibi olursa yine yatamayacağım. Tabii benim için önemli olan oğluşumun uykusunu alması. Şu an benim uykum var ama pek de yatasım yok. O yüzden böyle bir saat falan dururum. Televizyon izlerim, ondan sonra uyurum arkadaşlar. Burada da artık videoyu kapatayım çünkü daha edit yapmam lazım. Bu videoyu da yetiştirmem lazım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.